Kim Allah içinse Allah onun için. Bir kudsi hadiste buyurulur: Ben kulumun zannı üzereyim. Beni nasıl tanırsa öyle muamele ederim. Zan bir tohum gibidir. İçine neyi ekersen hayatına o filizlenir. Kulu onu Er-Rahman bilirse rahmetiyle kuşatılır. El-Gafûr bilirse affına kavuşur. El-Hâdî bilirse doğru yolda yürütülür. Es-Settar bilirse ayıpları örtülür. Er-Rahîm bilirse rahmetiyle muamele görür. El-Vekîl bilirse işlerinde Allah'a dayanır ve asla yalnız kalmaz. En-Nûr bilirse kalbi aydınlanır, yolu nurlanır. Demek ki işin sırrı niyetimizi Allah için yapmakta. Çünkü kim Allah içinse Allah da onun içindir. Kalbini O'na çevir. Allah için yaşarsan dünyada, ahiretin de senin için aydınlanır. Zannını güzelleştir. Çünkü Rabbini öyle göreceksin. Sen Allah'ı nasıl biliyorsun? Yorumlarda paylaş. Unutma, hayatın aynandır. Benzer içerikler için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.